Değerli izleyenler, yeni Semerkant çok güzel ama çok büyük. Efendim burada yürüyerek falan asla gezemezsiniz. Golfümüzle keyifli bir gezinti yapıyoruz ve çok güzel gördüğümüz yerlerde duruyoruz. İnanın her tarafını karış karış gezmeye kalksak süremiz yetmez. Şu anda masal gibi, rüya gibi inanılmaz güzel bir yerdeyiz. Dilfuza, neredeyiz?
Efendim. Şimdi Silk Road Samarkand Turizm Merkezi'nin Baki Şehir alanındayız.
Yani?
Baki Şehir yani burada bizim Özbekistan'ın 12 bölgesinde, 12 vilayetinin en önemli tarihi yadigarlıklarının küçültmüş maketleri var.
Evet. Tamam.
Bir de burada el yapım ustaları, yani alışveriş de yapabilirsiniz.
Hı hı.
Bizim yöresel kıyafetleri, takıları falan.
Evet.
Bir de biraz aşağıda göstereceğim. Burada etkinlikler oluyor. Her gün akşam vakti burası dolu oluyor.
Evet, şimdi bunlar nedir Dilfuza? Bu neyin maketi?
Buralar zaten Samarkand, Registan birazdan eski şehrin şeyi, yani maketi.
Ha, tamam.
Oradan başlıyoruz. Burası mesela Çarsu. Taşkent'te Çarsu pazarı var ya.
O canlandırılmış.
O evet, Taşkent'in çarşısı.
Ha, burası şahane.
Ha, şurada şeyler var, kuşlar.
Değerli izleyenler, burası tamam masal gibi, rüya gibi çok güzel bir yer ama burası film platosu.
Ha, bu Buhara'daki Minare-i Kelan. Şu.
Burası bir film platosu görünümünde. O kadar güzel ki ben burada fotoğraf falan almalıyım. Evet, Buhara'da çekmiştik. Minare-i Kelam. Onun da maketi yapılmış. Mükemmel bir eser. Evet, özellikle efendim Özbekistan genelindeki tarihi yapılarda, tarihi eserlerde mavi, turkuaz, firuze işlemeleri bol bol görüyoruz. Mükemmel tarihi eserler var, mükemmel yapılar var. İşte 12 vilayetteki en değerli, en önemli tarihi yapılar buraya yerleştirilmiş ama maketleri, küçültülmüşleri yerleştirilmiş. Aslında burası Özbekistan'ın tarihini anlatan, tarihini özetleyen bir yer. Evet, Özbekistan'ın her tarafını gezme imkanına sahip değilseniz buraya gelmeniz yeterli. Yani hangi şehirde, hangi tarihi yapı önemli burada görüyorsunuz. Bakın güvercinler var. Turistler güvercinlere yem atıyor ve fotoğraf alıyorlar güvercinlerle.
Dobbeler, evet, Buhara ve Taşkent bölümlerinde bol bol takmıştım. Böyle rengarenk dobbeler. Bunlar da turistler tarafından büyük ilgi görüyor. En çok satılan yöresel ürünler rengarenk. Herkes böyle hangi rengi beğeniyorsa alıyor. Burada da yine yöresel işlemelerle bezenmiş cüzdanlar var, çantalar var. Evet, bunlar da gayet otantik cep telefonlukları. El emeği göz nuru bunlar, bakın. El yapımı tamamen. Aa, çok şık, otantik. Şöyle alabilirsiniz ama bunlar şahaneymiş. Evet. Dilfuza sağ olsun bana yem getirdi.
Ben
Alayım ben ona, bol bol atayım. Sen de at. Bir dakika, elimi tırmaladı. Aa, çok samimi bu güvercinler, çok samimi. <laughs> Ay korktum, elimi ısıracak. Çok sevdiler beni. Çok, sakın ısırmayın, durabilirsiniz. Aslında güvercinler çok da durmazlar böyle papağanlar gibi.
Vereyim mi elinize?
Bunlar çok samimi. Gördüğünüz gibi.
Açın elinizi, bunu öbürüne.
Özbekistan'ın güvercinleri böyle yaparsan zaten kanadını açıyor. Bak. <laughs> Ya hepsi geliyor. Bunlar çok sevdi beni. Yabancı olduğumu anladılar. Bakar mısınız? Hemen geldi konu. Hiç korku falan yok bunlarda. Olgun kameranın üzerine kondu şu anda. Ya bunlar gerçekten çok samimi, çok hareketli güvercinler. Ay neye uğradığımı şaşırdım. Isırdı mı Dilfuza? Bakar mısınız? Görüntünün güzelliğine, Dobbelerin güzelliğine. Olgun sen bir fotoğraf al şöyle.
Shuhrat aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Shuhrat aka, kartangizda 1 million chiqadimi?
Çocuk da çekim mi yapsın, fotoğraf mı alsın, ne yapsın bilemedi.
Sizga обед dan keyin tashlab yuborsam, faqat срочно kerak kartada.
Kameraman pratik olacak, hepsini yapacak.
Voy, bu qushlar chatoq ekan, bez talab tashlayapti.
Evet, şahane görüntüler. Çantalar var. Çantalar var bakın. Yine yöresel motiflerle bezenmiş. Bunları sık sık görüyoruz. Aa, çok tatlı. Çok tatlı. Bakın turistik yerlerde böyle gezerken yanınıza büyük çanta almayın. Tabii ki zor oluyor. Hava da çok sıcak. Hemen buna cep telefonunuzu hanımlar, bir iki makyaj malzemenizi, aynanızı falan koyun. Gezin. Aa, çok güzelmiş. Bakın şahane. Evet, bunlar da burada satılan hediyelik ürünler. Rengarenk. Şu rengi var. Mavisi var. Evet, kırmızısı güzel. Şu da güzel ama bu da güzel. Bu da güzelmiş. Evet, bu da şahane. Burada restoranlar var, kafeler var. Yani geldiğinizde alan çok büyük. Bagilerle gezin. Ondan sonra yine fotoğrafınızı alın, videonuzu alın, yemeğinizi yiyin. Ortam gerçekten şahane. Ve her tarafta tarihi yapılar var. Buraya özgü, burayla anılan sembol yapılar var.
Evet, aslında burada mini bir Özbekistan oluşturulmuş diyebiliriz.
Aynen. Kongre merkezini gördük ya demin.
Evet.
<clears throat> Oraya gelen misafirler ilk önce burada misafir ediyorlarmış. Yemekler falan, hatta cumhurbaşkanları bile yemekleri burada evet aynen.
Ha. Yiyorlarmış.
Burada misafirler burada ağırlıyorlarmış.
Evet, burası çok keyifli bir alan. Yani değerli izleyenler, nasıl anlatayım, böyle girer girmez sanki farklı bir dünyaya, harikalar diyarına, masal diyarına girmiş gibi hissediyorsunuz. O kadar güzel ki, o kadar değişik ki. İşte her milletten turist ağırlıyor Özbekistan ve burası gerçekten en çok beğenilen yerlerden biri. Şu anda mükemmel bir köprünün üzerindeyiz. Bakın altımızda kanal var. Evet, şahane. Buradan da görüntü çok güzel. Bakın Buhara'daki Minari Kelan. Evet, isimleri böyle aklımda tutmaya çalışıyorum.
Baya baya ezberlediniz ama.
Gerçekten zor. Ezberledim, ezberlerim. Hafızam iyidir. Amfiteyatro.
Evet, amfiteyatro.
Evet Olgun, orayı da gösterelim şöyle. Şahane. Bakın burada konserler düzenleniyor.
Bu amfiteyatro böyle 360 derece dönüyor.
360 derece dönüyor. Çok iyi.
Evet. Akşam vakti ışıklar altında bayağı güzel gözüküyor.
Ve akşam burası inanılmaz güzel. Akşam çok kalabalık.
Hatta Türkiye'den gelen sanatçılar da burada konser veriyorlar. Bir de Semerkant kağıtı ile çok meşhur.
Evet.
Ağaçtan kağıt alıyorlar.
Evet. Burada da bakın hediyelik eşya dükkanları var.
Samarkand'ın kağıtı. Buhara dedim.
Ağaçtan kağıt yapılıyor.
Evet.
Kağıdın ham maddesi ağaç.
Evet. Ama el yapımı ile yapıyorlar. Onu bayağı ünlü.
Evet.
Burada.
Evet. Bakın hediyelik eşyalar, seramikler, porselenler, yöresel kıyafetler, yöresel ürünler, yöresel tatlılar, helvalar buranın olmazsa olmazı. Özbekistan genelinde her yerde görmeniz mümkün. Satışa sunuluyor. Magnetler, şimdi efendim benim magnet koleksiyonum var. Özbekistan'ın ekmeği çok ünlü. İşte magnetlere işlenmiş Semerkant hatırası böyle yanınızda alır götürebileceğiniz magnetler. Dilfuza, bu nedir?
Bunlar bizde tumar diyorlar.
Ne demek?
Tumar yani Türkiye'de nazar boncuk.
Nazarlık mı?
Bizde yani böyle tumarlar.
Evet.
Bunu eskiden bunun içine Kur'an'dan ayetler, evet kelamlar yazılıp bunun içine koyuyorlardı.
Evet. Ayetler. Yani böyle muskaya benziyor.
Evet.
Değerli izleyenler, kısa bir müzik molası. Ağız kopuzu. Efendim, Orta Asya'da geleneksel bir çalgı, çok eski bir çalgı, yüzlerce yıllık bir çalgı ve Özbekistan'da hala kullanılıyor. Ağız kopuzu. Evet, dinleyelim bakalım. Çok enteresan. Çok güzel, çok değişik. Şöyle Olgun gel. Yakından gösterelim ağız kopuzu.
Evet.
Evet, bu nedir bu ucundaki?
Yeah.
Metal. Orta Asya kültüründe önemli ağız kopuzu böyle bir alet. İşte duyduğunuz o ses bundan çıkıyor. Değerli izleyenler, şu anda enteresan bir yerdeyiz. Semerkant'ın kağıtları çok ünlü, çok kaliteli. Kağıdın ham maddesi hepinizin bildiği gibi ağaç. Yanımızda kim var?
Firdavs Usta.
Firdevs ustamız var.
Firdavs.
Efendim, burada müthiş bir düzenek var. Valla buradan kağıt nasıl çıkıyor, nasıl yapılıyor Firdevs ustamız anlatacak. Görüntüler ekranlarınıza gelecek. Ben de merakla bekliyorum. Ustam merhabalar. Esselamu Aleyküm.
Salom, assalomu alaykum.
Va alaykum assalom. Xush kelibsizlar bizlarni shu qog'oz korxonamizga.
Hoş bulduk. Rahmet.
Bu
Ustam burada ne yapıyor? Bunlar nedir?
Bular hammasi bir-biriga bog'liq.
hammasi bir-biriga bog'liq.
Bundan nima bo'ladi?
Bu bilan bu bizlar shu mana bu nimani tut po'stlog'ini maydalaymiz.
Suv bundan keladi.
Ha, suv bilan mana shu aylanadi.
Ha.
Shuni yordamiga mana shu maydalaymiz buni, qog'ozni.
Syomka qilyapti opa. Buradan bu bize çarkpalek diyorlar bunu.
Evet.
Bu dönüyor böyle, buradan su geliyor. Su da şuraya geliyor. Burada kağıtlar, bu kağıtların derisi şey üst kısmı burada oluyor. Sonra bunlar yardımında onu mayda mayda yapıyorlar. Yani küçük küçük şeylere bölüyorlar, kısımlara.
Hı.
Bir de burada görebilirsiniz.
Bu nedir?
Bu tut daraxtini po'stlog'i.
Bu tut ağaçının tut daraxtının cildini böyle soyuyorlar üstünü.
Dut ağacı soyuluyor bu şekilde.
Evet, evet,
Bunlar dut mu?
Ha, bu
evet.
Valla.
olingan mana bunisi.
Bunu cildini soymuşlar.
Bu tozalangan mana bu.
Evet, tamam, soyulmuş dut ağacı.
Evet, soyulmuş. Evet.
Tamam. Burada çok enteresan görüntüler var.
İşte böyle.
Çok enteresan bir düzenek var. Ağaçlar buradan mı ustam?
Daraxtlar şotdika. Evet, hemen şurada ağaçlar.
Ha, hemen burada.
Kendileri yetiştiriyorlar ağaçları bile.
Evet, burada doğal bir su var. Çarkıfelek var. Burada da çarkıfelek. Bizde de çarkıfelek o.
Ha.
Şimdi ne yapıyor burada bayan?
Bunda postunu soyuyor.
Tamam, sonra ha, bunlardan kağıt yapacağız.
Evet, bunlardan ki siz de isteseniz deneyebilirsiniz.
Aa. Evet, bakın doğanın mucizesi.
Semerkant'ın kağıdının özelliği neymiş sorar mısın?
Mana bunisini tashlab yuborilmaydi. Mana bunaqa qog'oz chiqadi.
Ha, bu soyunmuş kısmı var ya, onu da çöpe bırakmıyorlarmış.
Yani bayağı ıslak bunlar. Onu ne yapıyorlar?
Böyle ikinci tayfadaki kağıt.
Ha, ikinci kalite kağıt yapıyorlar.
Evet, ikinci kalite.
Saman kağıdı dediğimiz.
Evet.
Aa, bakar mısınız? Aa, çok zor Firdevs Ustam.
Kıyın attılar.
Zor.
Qiyin, qiyin.
Evet, zor diyor.
Evet, dut ağacı. Bakar mısınız, bu ağaçtan kağıt yapılıyor ve burada da ağaçlardan toplanan dallar, işte onlar da ıslak bir şekilde soyuluyor. Kalite kalite ayrılıyor. Müthiş bir sistem.
İçeride mi kılıç?
İşte doğanın armağanı, doğanın
Ha.
Qozonni ko'rsataman, qaynayapti.
mucizesi.
Şöyle bir.
Evet, çok enteresan görüntüler. Birçok aşama var. Bu nedir?
Kağıtlar bu kazanda pişiriliyor.
Ha, bu kazanda pişiriliyor.
O evet.
3 kun, 3 kun.
3 gün pişiriliyor.
3 gün. Evet.
Soyduğumuz dallar buraya geliyor.
Evet.
Aa, çok enteresan değerli izleyenler. Bakın 3 gün kaynadı kazanda.
Sonra böyle vuruyorsunuz.
Oo, tamamen geleneksel yöntemlerle. Vallahi çok zor.
Ağır değil mi bayağı?
Ağır, çok zor. Kolay değil bu işler. Öyle göründüğü gibi değil yani. Hafif falan değil.
Sonra bunu şuraya şu suyu alıyoruz. Ko'rsating qanaqa bo'ladi.
Buni ushlab bo'lmaydi.
Böyle karıştırıyorsunuz. Bunu elde tutamayacakmışsınız.
İçinde ne var? Kağıt mı var?
Kağıt, işte o vurduğunuz kağıtlar buraya geliyor.
Tamam.
Burada suda parçalanıyor onlar.
Ha, parçalanmış böyle pamuk gibi olmuş.
Ha. Evet.
Onlar alınıyor.
Sonra bakın bu kılıfı,
Buraya seriliyor. Evet.
İpakdan qilingan.
bu ipek şeyler, telleri.
Oo. Her şeyin de bir püf noktası var.
Evet.
Bakın o kağıtlar nasıl ortaya çıkıyor. Aa, çok enteresan. 3 gün boyunca dövdük. Ondan sonra havuza yatırdık. Burada beklettik. Bayağı bir yumuşadı, dağıldı. Ondan sonra böyle ipekten bir tahtaya aldık.
Bu paxta matoh.
Bu pamuk kumaşı.
Pamuk kumaşı.
İşte kağıtımız burada.
Bravo Firdevs Ustam.
25-30 ta bo'lsin.
Rahmet, rahmet, rahmet.
Böyle üstü üstü 25-30 tane yapacaklar.
Bu yoqqa qo'yamiz, press.
Sonra?
Sonra pres yapacaklar.
Tamam. Evet, gördüğünüz gibi hayat, modern yaşam bile suyla başlıyor, toprakla başlıyor, doğayla başlıyor, ağaçla başlıyor.
Şimdi bir gün bunun altında kalıyor. Pres oluyor bir gün boyunca.
Hmm.
Çok zor. Evet, bakar mısınız emeğe? Kuvvet istiyor, dikkat istiyor.
Evet.
Yani herhalde bundan sonra kağıtları buruşturup atarken biraz daha dikkatli olursunuz ve bu görüntüler aklınıza gelir. Hepimizin aklına gelir.
İşte bu kağıt.
Ay bakayım, bakayım Firdevs Usta. Şahane.
Ama bu da hala hazır değil.
Ellerine sağlık. Hazır değil mi daha?
Yok.
Bitmedi mi? Aşamalar çok.
Yok. Kurutmak için şey yapıyorsunuz sonra.
5 soatga quriydi.
5 saatte kuruyor.
5 saat içinde aynen.
Qurigandan keyin
İşte bu hale geliyor sonra.
ha.
Tamam mı? Evet,
Endi
Yok.
nihayet.
Yok. Değil.
Olmadı mı daha?
Yok.
Bitmedi mi? Aşamalar bitmiyordu.
Yo'q. Har bitta qog'ozni oniks toshi bilan
Aa, onyx taşı.
buni nima qilamiz?
3 gün havuzda bekliyor. 3 gün dövülüyor. Ve ondan sonra da bir sürü aşama var.
Bir haftaga 60 ta 80 ta qog'oz chiqadi.
60 ve 80 kağıt yapıyor bir haftada.
Evet.
Efendim bakın işte dut ağacı kağıt oldu. Şu anda Semerkant'ın kalbindeyiz. Semerkant'ın merkezindeyiz. Semerkant'ın olmazsa olmaz yerindeyiz. Burası Registan Meydanı. Çok önemli bir meydan. Her zaman kalabalık, her zaman hareketli ve Registan Meydanı kültür sanat etkinliklerine de sık sık ev sahipliği yapılıyor. Bakın şu anda da bir konser hazırlığı var. Dev bir sahne kurulmuş durumda. Dünya ünlü sanatçılar buraya geliyor ve Semerkant'ın kalbinde Registan Meydanı'nda konser veriyor. Burası çok hareketli. Şimdi Semerkant'ın merkezindeyiz. Efendim tamamen asırlık yemyeşil ağaçların arasındayız. Ama burayı özel kılan başka bir detay daha var. 3 tane tarihi esere, 3 tane tarihi medreseye şu anda bulunduğumuz Registan Meydanı ev sahipliği yapıyor. Efendim Ulubey Medresesi. 3 tane medrese var. Ulubey Medresesi var. Bunlardan ikisi Buhara'da. Buhara çekimlerimizde göstermiştik. Ve bir tanesi de şu anda bulunduğumuz Semerkant'ta. Ulubey Medresesi. Evet, Özbekistan'da 3 tane bulunuyor. Hemen sol taraftaki medrese Ulubey Medresesi. Evet, gerçekten bunlar ihtişamlı yapılar, gösterişli yapılar ve en dikkat çeken özelliği de yüzlerce yıllık olması ve dışındaki işlemeler. O masmavi firuze görüntü. Burada ekstra altın işlemeler var. Ve değerli izleyenler, hemen sağ tarafımızda Şerdar Medresesi var. Bakın o da kubbesiyle, ihtişamlı taç kapısıyla, işlemeleriyle gerçekten mükemmel. Yani tablo gibi, aslında biz şu anda bir tabloya bakıyor gibiyiz.
Ve değerli izleyenler, Ulubey Medresesi'nin ve Şerdar Medresesi'nin ortasında da Tillakari Medresesi. Buram buram tarih kokuyor, tüm ihtişamıyla Regidans Meydanı'nda buraya gelen turistleri karşılıyor. Evet bakın konser hazırlığı var. Oldukça büyük bir konser. Dünya ünlü İtalyan bir sanatçı gelecekmiş ay başında ve bu yüzden buraya dev bir sahne kurulmuş. Hazırlıklar devam ediyor. Bakın herkes bu meydanda toplanıyor. Yerlerde oturuyor. Talep inanılmaz fazla. Burası aynı zamanda Semerkant halkının sosyalleşme yeri, buluşma yeri. Akşam saatlerinde, havanın serinlediği saatlerde burası son derece kalabalık oluyor. Evet, hem kültür sanatın, hem tarihin, hem inancın buluştuğu mükemmel bir nokta. Semerkant'ın kalbinden, Semerkant'ın merkezinden sizlere seslenmek istedik. Çok önemli bir meydan efendim, turumuz sürüyor. Şu anda Semerkant merkezdeyiz. Mükemmel bir restorandayız. Gelir gelmez dekora bayıldık. Şu anda üst kattayız. Bakar mısınız efendim tavanın, fonun güzelliğine, avizelerin güzelliğine. Gerçekten ortam gelir gelmez bizi büyüledi. Lole kebabı yapıyoruz. Modern yüzüyle, modern yapısıyla, geleneksel yapısıyla, tarihi yapılarıyla ve yöresel lezzetleriyle Semerkant'ı tanıtmaya devam ediyoruz. Tabii ki yöresel mutfak olmadan, yöresel lezzetler olmadan olmaz. Lole kebabı yapıyoruz. İçinde bulunduğumuz restoranın en çok talep gören, en sevilen kebabıymış lole kebabı. Evet değerli izleyenler, enfes lole kebabını bize kim yapacak? Melek yapacak. Şimdi Melek birçok Özbekli gibi Türkçe biliyor, konuşamıyor ama ne söylediğinizi çok iyi anlıyor. Böyle bir durum var. Bu durumda da devreye Dilfuza giriyor. Bütün çekimlerde yanımızda, onu artık çok iyi tanıyorsunuz. Melekciğim, Esselamu Aleyküm. Nasılsın?
Ay bak biliyor, daha iyi biliyor.
Evet.
Şimdi bazen Özbekler kesinlikle konuşamıyor, anlıyorlar ama Melek konuşuyor çat pat. Melek'cim başlayalım. Buna bayıldım ben. Vallahi yok yok. Sebze adına yok yok. İçimizde ne var?
Bu kıymanın içinde nimalar var yani?
İnek eti.
Piyoz, piyoz,
Aa, soğan var.
Tamam.
Aha.
mol go'shti qiyma, farsh, mol go'shti,
İnek etinden kıyma sadece.
Soğan var, kıyma var. Yağ var mı?
Bir de tuz var. Yağ var mı yok mu?
yog' yo'q,
Yok.
Biraz yağlı bir et ama.
biraz,
Et yağlı
Yağlı bir et, evet.
biraz.
ama ekstra yağ yok.
Et yağlı. Evet, böyle beyaz belli görüntüsünden. Başlayalım o zaman. Bunlar nedir?
Aa, bu yağ.
Bu zira, tuz, tomat va yog'.
Zira, tuz.
Zire.
Zira, evet. Bizim olmazsa olmaz, aynen.
Özbekistan'ın olmazsa olmazı, evet.
Şey, nimadan başlayayım?
Efendim yöresel kıyafetlerimizi giydik yine çeşit çeşit. Taşkent, Buhara ve Semerkant bölümlerimizde rengarenk yöresel kıyafetler giydim. Rengarenk yöresel dobbelerimi taktım ve keyifle Özbekistan'ı keşfettim.
Etiga qaraylik.
Gerçekten Özbekistan çok güzel, burada olmak çok güzel ve bütün şehirleri inanılmaz güzel. Tuzumuzu attık şimdi.
Evet, içine biraz tuz attık.
Şöyle Melek'cim kamera görsün. Efendim sebzelerimiz taze taze. O kadar güzel ki bayıldım ben bu sunuma. Burada ne var? Ha, salkım domates var. Ay şahane, çok tatlı.
Şimdi bunun şekli çiğ köfte, iç köfte gibi yapılıyor biraz.
Ha.
Böyle şekil veriliyor. Siz de bir deneyin isterseniz.
Valla deneyeceğim. Kolaymış bu.
Bitta bularga mana qilib bering, shaklini qo'llariga.
Kolaymış bu. Bu ara mantısı zordu. Onu yapamadım ama bu kolaymış.
Evet. Evet.
Şimdi zaten Melek herhalde zamandan kazanmak için kıymamızı bayağı bir yoğurmuş.
Evet. Evet.
Hazırlamış değil mi? Kıvamına gelmiş. Kebaplarımız hazır.
Bunlar hazırmış. Ben şunu
Şimdi çok değişik bir kebap. Ekranlarınızın başından lütfen ayrılmayın. Ben de merak ediyorum. Acaba sunuma nasıl hazırlanıyor, tadı nasıl, nasıl bir kebap, görüntüsü nasıl? Melek devam edelim. Melek çok pratik, işinde çok usta.
Yarim oy shaklida piyozimizni to'g'rab olamiz.
soğanı böyle ortasından bölüyoruz. Bir ay şeklinde böyle. Nasıl hızlı
Buni esa samoncha shaklida
Evet, çok hızlı, çok seri.
çalışıyor değil mi eli?
Anladığım kadarıyla lole kebabı böyle bol sebzeli bir kebap.
Evet. Evet, her şeyimiz hazır.
Soğanımız, biberimiz, domatesimiz hazır. Şimdi ne yapıyoruz Melek? Un mu bu?
Lo'lalarimizni, evet, unga botirib,
Tamam. Sonra kızartıyoruz.
so'ngra yog'ga. Evet.
Ha.
Bu yopishmasligi uchun.
Yağda kızartıyoruz değil mi?
Evet, yağda kızartıyoruz.
Değişik. Ocakta pişmiyor mangalda çünkü unladı.
Yok.
Çok değişik. Çok değişik. Burada yapılan kebapların dışında da gerçekten değişik bir lezzet, değişik bir kebap ve bizim damak tadımıza son derece yakın. Yani ekmeği alacaksın böyle, hele ki Özbekistan'ın ekmeğine, sosuna bandıra bandıra o kebabı yiyeceksin. Melek'cim ne yapıyoruz şimdi?
Hozir lo'la kabobimiz ham pishib qoldi.
Tamam, sunumu hazırlıyoruz.
Buni bezaklarini to'g'irlab olamiz.
Aa, bu çok güzelmiş. Melek de böyle nasıl sevgiyle, nasıl aşkla, nasıl özenle yapıyor.
Evet, seviyormuş zaten içini.
Evet, çok seviyor belli. Yemek yapmayı çok sevdiği belli. Zaten çok güler yüzlü, enerjisi çok iyi. Ha, sunuma bu şekilde hazırlanıyor. O tavadan yine alınıyor.
Evet.
Yalnız kokusu çok güzel. Zaten içinde bilmediğimiz hiçbir şey yok. İşte kıymayla, tuzla bir güzel yoğruldu. Domates, biber, soğan, sarımsak var sanırım.
Birazcık var, evet.
Ve baharat var. Neydi?
Zira.
Zire. O zire yok mu o zire? Fena lezzetli, fena.
Ama kokusu muhteşem oluyor.
Kokusu çok güzel. Kokusu şahane. Aa, çok beğendim.
İşte bunu dediğiniz gibi ekmek bandıra bandıra böyle.
Kesinlikle. Hele ki Özbekistan'ın ekmeği çok güzel oldu.
Değil mi? Çok güzel oldu.
Çok güzel.
İşte ekmekleri de varmış yanında.
Of, of, of. Melek ne yaptın sen? Melek.
Bu nonchalarini
Tablo gibi Melek. Vallahi tablo gibi. Mükemmel bir sunum.
va oxirida zelencha sepamiz.
Mükemmel bir sunum. Bu nedir?
Zelen.
Zere.
Zelin diyoruz biz.
Zelen.
Zelin. Bu zelin. Bu farklı mı?
Ko'katlar.
Yok işte kek otu mu diyorsunuz?
Bu farklı gibi ama bunun rengi daha yeşil.
Ukrop.
Bu değişik.
Ha, şivit otu diyorlar bir de bunu.
Islak gibi böyle dereotu gibi.
Dereotu, evet gibi.
Dereotu gibi, evet. Aa, şahane. Şahane oldu. Çok beğendim. Hem göze hem de damağa hitap eden lole kebabı.
Kebap.
Ben şöyle sosunun tadına bakmak istiyorum çünkü kokusu şahane. Buraya özgü baharatlar var. Çok iyi. Buna bayıldım. Bildiğin Türk yemeği. Bildiğin Türk yemeği. Şöyle bir parça kebaptan da alayım.
Kendi ellerinizle yaptığınız, evet.
Aa, çok beğendim Dilfuzan. Sever misin?
Çok.
Vallahi çok beğendim. Bildiğiniz Türk yemeği, hiç farkı yok. Aynen.
Köftesi İzmir köfte. Sosu zaten bildiğiniz zeytinyağlıların sosu ama çok güzel. Gerçekten bayıldım. Zaten hemen anlar izleyenler, ben beğeneceğim. Ellerine sağlık. Şahane olmuş, çok güzel olmuş ve sunumu da şahane. Özel bir sunumla ikram ediliyor. Efendim burası turizm şehri, tabii çok sayıda turist geliyor. Bu yüzden de yapılan yemeklerin, ikram edilen lezzetlerin hem göze hem de damağa hitap etmesi, gözümüzü gönlümüzü şenlendirmesi çok önemli. İşte o yemeklerden biri yöresel lole kebabı.
Kebap.
Dilfuza'nın ağzına sağlık, Meleğin ellerine sağlık. Ben de yaptım bir tane köfte, birini ben yaptım.
Sizin de elinize sağlık.
Benim de ellerime sağlık. Vallahi çok beğendim. İşte Semerkant, işte lole kebabı. Meleğin ellerine sağlık. Yiyenlere afiyet olsun.